Herkese merhabalar. Merkez Bankası'nın e, Para Politikası Kurulu toplantısı gerçekleştirildi bugün ve de e, beklediğimiz gibi politika faizine yüz baz puanlık bir indirim açıkladı Merkez Bankası. Böylece politika faizi yüzde on üçten yüzde on ikiye indirilmiş oldu. E, geçen ay e, Ağustos ayında e, Merkez Bankası biliyorsunuz sürpriz bir kararla e, politika faizinde Aralık ayından, Aralık iki bin yirmi birden sonra ilk defa e, bir indirim gerçekleştirmişti. E, ve polis, e, po-, e, piyasada da hafif bir negatif reaksiyon oluşmuştu, özellikle kur tarafında. E, bu ayki e, toplantı öncesi beklentiler biraz yarı yarıya gibiydi ekonomistler arasında. E, tamamen piyasaya yayılmış bir e, faiz indirimi beklentisi olduğunu e, söyleyemeyiz. Özellikle de e, bir gün önce F E D toplantısının olması ve F E D'in de yetmiş beş baz puanlık bir artışla piyasaları olumsuz etkilemesinden sonra. E, benim beklememin nedeni, politika faizinde indirim beklememin nedeni bir önceki açıklamasına, bir önceki ayın faiz indirimiyle e, birlikte yayınlanan açıklamada e, ekonomik aktivitedeki yavaşlamaya atıfta bulunarak aslında o yavaşlamaya karşı e, faiz indirimi yapılıyor iması vardı. E, ve o toplantıdan bu yana açıklanan veriler de sanayi üretimi e, beklenenin çok altında geldi örneğin. Kapasite kullanımında bir düşüş gördük. Reel kesim güveninde bir süredir gördüğümüz düşüşün devam ettiğini gördük. Önümüzdeki dönemde de Avrupa'nın e, yavaşladığını, belki resesyona girdiğini, hatta bir enerji krizine e, girdiğine şahit olabiliriz. Çeşitli senaryolar e, oluşturacak olsak hani daha kötü, e, kötümser senaryoya doğru Avrupa'nın e, ciddi bir resesyon ve belki de depresyona girmesi ihtimali söz konusu. Türkiye'nin de büyümesini olumsuz etkileyecek. Dolayısıyla önümüzdeki dönem e, iyimser beklentilerden çok kötümser beklentiler ekonomik aktiviteyle ilgili ağır basmış durumda. Buna istinaden de Merkez Bankası e, indirim kararı almış gibi görünüyor. E, açıklama metninde çok fazla bir değişiklik yok. Geçtiğimiz ayın yayınlanan açıklama metnine nazaran e, çok bir revizyon yok. Ancak şöyle bir e, ifade var. E, makro ihtiyati tedbirlerin katkısıyla ekonomide görülen denge e, değerlendirilmektedir, yakından takip edilmektedir deniyor. Ve de parasal aktarım mekanizmasının etkinliğini destekleyecek araçlarını Merkez Bankası güçlendirmeye karar vermiştir demişti geçen metni, geçen ayki metninde, devam edecek ifadesi var. E, dolayısıyla e, bu makro ihtiyati kararlar biliyorsunuz pek çok e, tedbir açıklanmıştı. Kredi büyümesiyle alakalı tedbirlerdi e, ve kredi faizleriyle ilgili alınan tedbirler vardı. Kredi faizlerine bir sınır getirilmişti, tavan sınırı getirilmişti. E, Bu tedbirler hani nasıl genişletilecek? Önümüzdeki dönemde göreceğiz. Anladığımız kadarıyla yeni açıklamalar duyacağız Merkez Bankası'ndan, yeni önlemler duyacağız gibi görünüyor bu ifadeden e, çıkarttığımız sonuç. Ancak gelişmelere baktığımız zaman bu e, geçen ayki toplantının ardından açıklanan e, önlemlere de baktığımız zaman e, kredi büyümesinde çok ciddi bir şey görmüyoruz. İvmelenme görmüyoruz. Ekonomik aktivitede de bir hızlanma görmüyoruz. E, dolayısıyla hani Merkez Bankası'nın e, bu yönde hani ne, ne tür adımlar atabilir veya nereye kadar ileri götürebilir adımlarını, bunu söylemek oldukça güç. E, geçen ay gördüğümüz e, bir önemli etki e, tahvil faizlerinde olmuştu. E, alınan kararla birlikte e, tavan e, koyma kararıyla birlikte e, kredi e, arzında artış, kredi, bankaların kredi büyümesi üzerinden de çeşitli sınırlar e, açıklanarak e, bu sınırlara uyulmaması durumunda ekstra e, tahvil alması yükümlülüğü getirilmişti bankalara. Aynı zamanda döviz kredisinden T L kredisine dönüşüm e, miktarlarıyla ilgili olarak da e, çeşitli sınırlar ve bu sınırların aşılması durumunda yine tahvil alması gibi e, yükümlülükler getirilmişti. Tüm bu düzenlemeler e, nedeniyle bankaların e, ciddi miktarda tahvil talebi oluşup tahvil faizleri yüzde on dörtlere kadar, iki yıllık için konuşuyorum, düşmüştü. on yıllık için daha da düşük, on birlerde son e, dönemde. E, dolayısıyla hani burada da daha ileri gidip tahvil faizlerini daha aşağıya çekmesi gibi bir e, gelişme söz konusu olur mu? E, bunu takip ediyor olacağız. E, dediğim gibi kredi ve mevduat faizlerinde çok dramatik e, değişiklikler yok. Ticari kredi faizlerinde bir miktar var ama tüketici kredileri e, faizlerine çok dramatik değişiklikler yok. E, o yüzden de faiz kararı dediğim gibi beklediğimiz gibiydi. Önümüzdeki dönemde de ekonomik aktivitenin e, seyrine bağlı olarak belki de her toplantıda yüz baz puanlık bir indirim görme ihtimalimiz var. Şimdiden bunu, bunu da söylemek çok güç. E, her toplantı öncesinde yeniden değerlendiriyor olacağız. Sizlerle de e, raporlarımızda paylaşıyor olacağız. E, ancak e, belli ki e, e, dünyada devam eden sıkılaştırma eğiliminin aksine e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası e, gevşeme yönünde hareket etmeye devam edecek gibi görünüyor. Kur tarafındaki reaksiyon negatif oldu. E, on sekiz otuz beş otuz altılarda iken e, toplantı öncesinde e, kırka gelen, on sekiz kırka gelen, e, sonrasında hafif bir gevşemeyle on sekiz otuz sekizlerde işlem gören bir e, kurla karşı karşıyayız. E, muhtemelen e, beklentiler daha fazla indirimin gelebileceğine e, dönerse, e, daha fazla ekonomist, e, hazineci veya piyasa aktörü beklemeye devam ederse e, kur tarafında yukarı hareketinde devam ettiğini e, görebiliriz önümüzdeki dönemde. E, ve de hani Merkez Bankası'nın tam olarak ne kadar olduğunu bilemediğimiz müdahaleleri de belki devam edecektir ama yukarı yönlü en azından baskı göreceğimizi söyleyebiliriz. E, Para Politikası Kurulu toplantısı ile ilgili notlar çok kısaca bu şekilde. Önümüzdeki dönemde yine e, gelişmeleri e, ve de Merkez Bankası aksiyonlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağız. E, şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.